Sürekli yemek yemek isteyen, kendini durduramayan birine tavsiyeniz nelerdir? Allah muhafaza eylesin onu. O bir gün yemek yerken ölebilir. Oruç tutabilir, ne bileyim işte boğazına e, sahip çıkabilir. Bu konuda kendini disiplin etmesi lazım. E, bu eğer sürekli yemek yiyen bir kimse bayan ise işte ne yazık ki fazlaca kilo alır, fazlaca kilo alırsa da e, Allah muhafaza eylesin. Eğer genç bir bayan ise onun böyle eşlik yapabilme fiziği kalmayabilir. Veya yaşlı bir kimse ise devamlı yemek yiyorsa kilolarından dolayı rahatsız olabilir. Şunu unutmayın. <coughs> Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir sahabenin böyle karnına elini soktu, böyle uzattı, bizden değil dedi. Kilo bizden değil. Yani bizden değil derken bunu İslam dışı olarak görmek değil. Yani o sahabenin göbeğine elini uzaraktan bizden değil dedi. O, o yüzden kadınlar da erkekler de göbekli olmayacaklar. Göbekli olmamaya gayret edecekler. Göbeği olan herkes de çok yemekten dolayı oluyor. Yok işte ne su içse yarıyormuş. Laf. Yiyorlar boyuna. Ondan sonra su içsek yarıyor diyorlar. Göbekli bir derviş de olmaz. Yani göbekli olmayacak hiç kimse.